Hoş geldiniz tekrardan merhabalar. Shadow of Doubt's'ın 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. YouTube Joke Start dedim. Şimdi önceki bölümde neler olduğunu biliyorsunuz. Şeyi bitirmiştik, kaçırma görevini. Bu bölümde başka bir random büyük olay oluşturabilir. Random bir cinayet, random kaçırılma, bunun gibi şeyler oluşturabilir. Onlar olana kadar da biz görev yapıp daire almanın peşinde koşacağız. Amacımız şu an daire almak yani. Niye herkes duruyor diyecektim ki herkes hareket etmeye başladı. Şimdi görev almaya gideceğim tekrardan. Ama dediğim gibi şu an 3104 şeyimiz var. 4'te yıldızımız var. Sen neyden kaçıyorsun abi? Dur bir dur dur dur. İsmin ne senin? Seni alakadar etmez diyor. Tamam. Neyse, görev alınca tekrar görüşürüz. Evet, geldim görev listesine. Umarım güzel görev bulabiliriz bu arada. Bulamıyorduk çünkü. Bulduğum iki görevi yaptım geçen bölüm. Bu bölüm bakalım neler olacak. Bu diyor ki bir sıkıntı var falan filan. 2650 kredi vereceğim diyor. Bunu bir kabul edelim abi. Detayına da bakalım. 885 34 23 ara diyor. 885 34 23 dedik. Arıyoruz. Bekliyoruz konuşmasını şimdi. Bize görev versin. Writer Dining Core Car da çalacak diyor telefon. Oraya doğru gidiyoruz. Evet, geldik. Telefon çaldı. Açtık telefonu. Gene bir doküman çalma görevi. Kırmızı ve kahverengi bir mektubun zarfın içinden bir doküman çalacaksın diyor ama acaba yeterli bilgileri verecek mi bana? Sen kimsin? Bana niye işaret ediyorsun? Hemen bakalım. Şurada bir iki izimiz var. Aldık bunu. Şöyle fırlatalım. Nasıl fırlattıysam elektrikler kesildi. Işığı yok mu bu dükkanın? Manyak. Işığı kapattı gidip. Neyse. Adamımızın ismi Feng Guo. Bak, adam ismin olması çok önemli. Çünkü adamın nerede yaşadığını bulabiliriz. Bu da demek oluyor ki evine ve iş yerine gidip araştırabiliriz. Şu muhtemelen Feng Guo dediği. Başka buna benzeyen bir şey yok. Adresini aldım. Otomatik götürmeye de bastım. Gidelim. Evet, adamın odasına geldik. Saatimize bakalım. 18.52 ve daire boş diyecekken değilmiş.
Biri gelmeye başladı dairenin kapısı açmak için. Açsın. Adama birkaç rüşvet verip evini aramamızı isteyebiliriz. Ne diyor? Atların ne? He. Abi sende bir sıkıntı var galiba, alkollüsün. Merhaba, ismin ne? Söylemiyorum. İsmini biliyorum. Sanırım biliyorum yani. İçeriye girmek istedim. İzin vermedi. Bir daha deniyorum. Bir daha izin vermedi. Bir daha deneyeceğim. 200 gram vermek istemiyorum buna. Şöyle yapacağız. Şöyle tutuklayalım biz bu adamı burada bir. Kıpırdamasın. Yani oyunda normalde böyle bir yöntem olmayabilir. Kafam bozan herkesi dövüp istediğimi yaptırabiliyorum. Ne diyor? 9-5 çalışıyormuş iş yerinde. Başka? Chelsea Powell diye biri daha varmış. Enforcer'mış. Bu saatte çalıştığı için gelmeyecek bize. Şimdi tüm evini alt üst edeceğiz bu arkadaşın. Belgeyi bulabilir miyiz acaba diye. Alışveriş listesi işimize yaramaz. Çekmecelerine bakıyoruz hemen. Bunlar da işe yaramaz. Çöpünü karıştıralım. Bir şey bulamadık. Fırın temiz. Burada bir not var. Adamın kasasının kodu. Çekmecelerde ne var acaba? Onlara bakalım. Tabanca mermisi var. Çakmak var. Kitap var. Duşa bakalım hemen. Belki önemli bir şeyler buluruz. Yok gibi orada bir şey. Şuna bakalım. Birkaç tane lockpick'imiz oldu. Mektup. Ne diyor? You said we'll always okay in touch falan filan falan filan. Önemsiz bir şey. Bizim için bizlik bir şey değil yani. Chelsea Powell değil bizimki. Bu arkadaş nerede çalışıyor? Accountant Inc diye bir yerde çalışıyor. Notunu aldık. Bir daha diğer rotamız orası olacak çünkü. Umarım orada buluruz. Orada da bulamazsak hiçbir yerde bulamayız. Şurada upgrade şeyi var. Alsam mı acaba? Aldım, çaldım, neyse. Arkadaş da biraz tehlikeliymiş aslında.
Bayağı bir mermisi falan. Aha! Buldum. Vallahi buldum. Arkadaştan şeyini sökmem lazım ama. Şunu yere atacağım o yüzden. Neyse o orada kalsın. Gelir alırım. Şeyi bulduk. Ne diyor? Eşyayı okyanusa atarak yok et diyor bana. Şimdi ben okyanusa doğru gidiyorum. Eşyayı atmak için. Ortalıkta bir tık karışık bu arada. Neden herkes bana saldırıyor abi? O alarmın bana olduğu ne belli? Ne belli? Dokümanı elime aldım. Arkadaşlar bir kayıt alacağım. Görev bug'ı vardır. Bir şey vardır. Cacık olmayalım. Attım bakalım okyanusa. Evet. Hah. İstenen adrese doğru gidiyorum görevi vermek için. Burada atmamı istiyor. Ya da burası bir kapıdır. <laughs> Heh, burada atmamı istiyor olabilir. Şöyle vereyim, evet. Davamız sonuçlanıyor arkadaşlar. Tertemiz bitirdik bu işi. 2650 kredi. İlaç gibi oldu. Şimdi burada kaydımı durduracağım biraz. Her yere dolaşacağım. Güzel, en iyi evi seçebilmek için. Bulduğumda tekrardan kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, şuradan gördüğünüz gibi burada 4600'e ikinci katta deprem oluyor galiba. Bir bedroomlu bir daire bulabildim. Ne diyor?
Ben bunu almayı düşünüyorum. Bu güzel, hoşuma da gitti. Şöyle bir nereye çıkarttım? Yanlış yere çıkarttım. Şöyle iptal edeceğim bunu. Theft'i bitirdiğimiz için bu davayı bir kapatalım şuradan. 204 Richter Terrace Purchase Confirm. Evet, hemen yeni evimize gidelim diyeceğim ama evin adresini bilmiyorum. O yüzden evet, evin adresini bilmiyorum. O yüzden şuradan kendime bakacağım. Şöyle yapayım. Şöyle bir adres çıkartayım kendime. Eve gidince görüşürüz. Evet, şu anda geldim. Gördüğünüz gibi apartman böyle güzel bir apartman. Burada benim dairem. Dairemin anahtarı varmış paspasın altında. Onu bir hemen aldım. Biri girer bir şey olur falan. Burası boş bir oda. Ulan her yer boş mu ya? Bari bir yatağımız olsa. Allah, düştük. Yemek yememiz lazım. Yatağımız, mutfağımız, hiçbir şeyimiz yok. Bunları zamanla alırız. Bunu ben bir yere bırakacağım. En azından bunları depolayabileceğim güvenli bir alanım olmuş oldu. Acilen gidip şu an yemek yiyeceğim falan filan, onlarla uğraşacağım. Evet, yemeğimi yedim, eve geri geldim. Şimdi mobilya işine girişeceğim. Mobilya menüsü biraz karışıkmış. Bundan dolayı size çok göstermeyeceğim. Edit dekor kısmından yapılıyormuş. Bunu çözdükten sonra en son halinde beraber göreceğiz zaten. Evet arkadaşlar, evimiz hazır şu anda. İhtiyacım olan tüm mobilyaları aldım. Bir erkek, bekar bir erkeğe ne ihtiyaç vardır? Bir tane yatak. Tabii ki. Bir tane de duş. Bu kadar, bitti. Tuvaletim geldiğinde şuradan camdan aşağı çövdürebilirim. Mutfakla ilgili bir derdim yok. Dışarıda yiyorum. Bir tek duş almam lazım. Ha, bir de kurulanmam için belki bir tane towel varsa aynı. Bunu da yaklaşık 100 yıl boyunca kullanacağız arkadaşlar.
Hemen yeni evimizde ilk duşumuzu alalım. Oh. Olay bu. Olay mis gibi ya. Tamamız galiba. Şöyle kurulanalım. Ho ho ho. Bunları da buraya depolarız. Tabii ki para oldukça genişletmeleri yaparım ama dediğim gibi para oldukça. Çünkü hemen hemen her şey çok pahalı. Diğer bir şey ise saat akşam 9 olmuş. Artık sabahı bekleyelim. Sabaha kadar uyuyalım. Sabah olduğunda görüşürüz tekrardan. Evet, sabah oldu. <clears throat> Ve sabah olur olmaz yeni bir öldürme vakasıyla uyandık güne. Long Towers 1603'ü araştırmam lazım. Ama oraya nasıl gireceğimi de çok bilmiyorum. Çünkü muhtemelen her yer güvenlik gücü kaynayacak. Şu an tek derdim benim. Bak bak koşuşa bak. Muhtemelen oraya gidiyor. Elinde silahla. Yemek yemek istiyorum. Aynen, Long Tower 1603'e doğru gidiyor. Yemek yemem lazım. Evet, yemek yerine geldik şu an. Bir tane sosisli sandviçimizi gömelim hemen. Evet, şu an kolamızı da içiyoruz. Hatta içtik. Belediye binasına gidip dava için gerekli belgeleri alacağım. Geldik buraya, aldık bunları. Şu an neyimiz var ona bir bakalım. 1603 Long Towers'a git diyor. Bir cesedimiz var yine. Bu cesedi umarım bulabiliriz. Long Towers nereydi? Şu an onu karıştırdım açıkçası biraz. Register Terrace. Hemen bir onu bulayım tekrar. Evet, şu an 9. kata geldim yanlışlıkla. Neden bilmiyorum. <laughs> Allah'ım ısrarla 9'a basıyorum ya. 16. kata doğru çıkıyoruz. Tekrar görüşürüz. Evet, geldik. Memur arkadaşımız da burada karşıladı bizi. Lan İnsan hemen sıkmaz. Copu alıp şunu dövsem, bunların gerçi zırhı çok kalın oluyor. Bunları dövemem. O yüzden bir tık şöyle ineceğim. Şurada asansör çağırıp tekrar çıkacağım. Allah'ım yetiş. Derken zaten peşimi bıraktı benim.
Yine de oraya çıktım da o alana sokmayacak beni. Her türlü benim bunu dövmem gerekebilir yani bir yerde. Ama alarmı çalacak o zaman da. Başka bir giriş yolu bulmam lazım. Derken muhtemelen şu an aşağı katta kalmış kendisi. Böyle daldım içeriye kimse yokken. Etrafı araştırmaya başlayalım. Öncelikle bir cesedi araştıralım. Şeyle bir bıçak yarası veya keskin bir objeyle öldürülmüş. Onu anladık. Şöyle koyalım bunları. Şu da kurbanımızın kimliği. Orta kısımlara koyalım biraz. Yuito Kondo. Burada bir kağıt var. Let's Play U.Fok. Hoho, bulduk katili galiba. Biraz daha etrafı inceleyelim yine de. Bilgisayar kayıtlarına bakalım bu arada. Gerçi şifresini bilmiyorum şu an ama. Yuto Kondo. Neyse, bulunca bir daha geliriz. Burada bir kağıt daha var. Pişmiş bu. Ne diyor? RHS Chicken Shack'ten aldığı bir şeyler. Jax diye biri tarafından ödenmiş. Bu isme uymuyor. Muhtemelen katile mi bıraktığı bir şey o. Ufok. Neyse artık. Oo. Beyzbol sopası. Yuto Kondo 9-5 çalışıyormuş. Başka neyi var? Ne bilgisi var? Accountant Inc diye bir yerde çalışıyor. Not var. Tutucu ofisi. Kapımın önünde dolanıp beni taciz eden şerefsize bir notum var demiş. Ve buraya asmış. İlginç bir şekilde.
Buralarda önemli bir şeyler yok. Kibrit. Mektup, önemsiz şeyler. Önemsiz bir mektup yani. Önemli de olabilirdi ama. Dosyalar ne var? Önemsiz, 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 önemsiz falan filan şu an için. Doğum tarihi, doğum belgesi neyse artık. O var. Kasasının password'ünü de bulduk. Bilgisayar password'ü de aynı muhtemelen. Bu diğer arkadaşın herhalde. O bizi ilgilendirmez. Şu da diğer arkadaşın şifresi. Pipo, Mipo. Kasasının şifresi neydi? 6541. Bunun mu diğerinin mi kasa onu bilmiyorum derken. Diğerininmiş 5112. Tamamen önemsiz şeyler çıktı. Bir kasa üzerinde parmak izi bakacağım. Type N diyor. Muhtemelen Jax Morrison'un bu. Bizim ölen arkadaşımızın değil. Neydi şifresi? 6541. Maillerine bakalım bir. Önemsiz. Bu önemli olabilir. Bu Yuito erkek mi kadın mı? Nerede lan bu? Non-binary mi? Kuşmuş. <laughs> Şaka yapıyorum. Mülteciymiş sadece. Biri beni izliyor gibi hissediyor demiş. Önemli şeyler olabilir ama olmayabilir. Buradaki tek önemli bilgi FIA yazmış. Şunu şöyle alalım. O bilgiyi. Jax beni aldatıyor olabilir demiş. Jax'in aldattığı kişi biri olabilir. Aynı zamanda şu adres defterinde belki Let's Play diyen arkadaşın şeyi vardır.
Hı, şu. U, F, O, G. İsmi 3 harfli olacak şurada. O neydi? O. U var mı? Yok. O, N var. Bu değil. Alex, Mofi, Odeflisa, Isha, Ayodefe, Eduardo, Orlando, Noel, Filemona, Benki, Scott, Wes, Antonio, Dante. Burada bir şey göremedim. Şimdi City Director'den ben teker teker 3 harfli olanları araştıracağım. 3 harflerde buna uygun bir şey çıkartabileceğimi ona bakacağım. Biraz uzun süreceği için burayı keseceğim biraz ama önce ne yaptığımı göstereyim. Şöyle bakıyorum. Şimdi U bir şey nokta 3 tane var yani. Bir şey nokta 3 harf yani şurada C nokta Berk var ya, o C nokta Ber olacak. Onun gibi yani ondan dolayı toplam C nokta 3 harfli ya da U nokta F nokta neyse artık 3 harfli bir şeye bakacağım. Şu an bununla uğraşacağım. Mesela C nokta Q var. Uygun değil. Geçiyorum o yüzden. Tüm vaktim bununla harcayacağım. L Cox uygun değil. Geçiyorum. Neyse buraları sizi baymayayım bunları göstererek. Buldum galiba. F nokta Guo bak. Arkadaş kimse şunu şöyle bir alayım. F nokta Guo olabilir ama başka isimlere de bakacağım. Belki başka bir uyan bir şey daha çıkar. Muhtemelen olur. F nokta Guo. Bitti gibi olay. Neyse bir daha bilgilendiririm sizi. <laughs> Başka uygun bir şey bulursam. Evet, başka uygun bir şey yok. O yüzden çıktım. Bu arkadaş bana dalmadan fırladım. Şimdi bu adamın kim olduğunu bulduk. F. Go. Yaşadığı adresi aldım. Oraya gideceğim. Adresin ismini, katilin ismini bulacağım. Tutuklayabilirsem tutuklayacağım. Yani katilin şeyde olduğu bir şey yok. Fingerprint falan bulamam şu an. Katilin nerede yaşadığını buldum. Bunu seçeyim. Murder weapon'ı buldum mu diyor. Bunu bulmadım. Muhtemelen bulamayacağım bunu da. Ama katil başka cinayetler de işlemeden, kasabayı birbirine katmadan bunu adalete teslim etmiş olacağız. Bu. Gidince tekrar kayda girerim. Kapıya omuz attım. İçeride iki kişilermiş bu arada. Uyuyorlarmış. Saat sabah 9'da ne uyuması bu? Uyandırdım yani. Kim olduklarını öğreneyim bir. Teslim edeceğim. Macmillan diyor. Allah Allah.
Sen değil de sen var ya. Aynen Fenke Gu. İsmini zaten öğrenmişim ben senin. Bu adamı döveceğim şimdi. <laughs> Adamı dövdüm. Diyeceğim ki seni tek katil ben miyim bu şehirdeki sence diyor. Evet sensin. Anlatmaya da başladı zaten. Eden Kruger kimse ona çalışıyormuş. Başka bir şey var mı? Eden Kruger bir tanrı ismi falan da olabilir bu evrende, bilmiyorum. Ama katili bulduk. Şu kimliğini de alalım. Diyeceğiz ki katili seç. Fenke Gu. Tutukladık. Şu yok. Evidence'imiz yok. Belki şunu gösterebiliriz. Murder Weapon için üstünü arıyorum. Üstüne de bir şey yok. Evinde belki bir şey olabilir. Ama sadece Murder Weapon için yapmaya da gerek yok. Gidip davayı kapatabiliriz artık. Tekrar bir kayda girerim. Şu an davayı ilettim. Evet, doğru bulduk. Murder Weapon'la orada olduğuna dair ipuçlarını bulamamışız sadece. Onun dışında tamamen hallettik olayı. 500 sosyal kredi, 1400'de ödül kazandık. Apartmanından daha önceki seyahat edilen yerlere fast travel yapabiliyormuşum artık. Güzel. Evet arkadaşlar, davalarımızda çözdüğümüze göre, büyük davamızı da çözdüğümüze göre bu bölümü de burada bitirebiliriz. Yani genelde söylemiyorum ama abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz de çok sevinirim. Zaten yeniyim bu işte. Büyümeye de ihtiyacım var. <laughs> Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.